Görsel Yetenek Geliştirme 1. Kitap. Üstün Zekalılar Enstitüsü Yayın Evi tarafından görsel yetenek geliştirme ile ilgili iki farklı kitap bulunmaktadır. Bu birinci kitap görmüş olduğunuz, bu da ikinci kitap. Birinci kitap okul öncesi ve birinci sınıf düzeyindeki öğrencilerin görsel yeteneğini geliştirmek üzere hazırlanmış etkinliklerden oluşmaktadır. İkinci kitap ise ikinci ve dördüncü sınıflardaki öğrencilerin görsel yeteneklerini geliştirmek üzere hazırlanmış etkinliklerden oluşmaktadır. Öncelikle sizlere birinci kitap içerisindeki etkinliklerden ve kitap hakkındaki bilgilerden bahsedeceğim. Görsel yetenek geliştirme, dünyada görsel yeteneği en iyi geliştiren eğitim programı üzerinden uyarlanmış bir kitaptır. Bu kitapta öncelikle kitapla ilgili kavramlar, terimler, anne babalara ve eğitimcilere öneriler yer almaktadır. Bu kitabı diğer kitaplardan farklı kılan en önemli özelliği ön test ve son test kullanma kılavuzunun olmasıdır. Burada öncelikle etkinliklere başlamadan önce öğrenciler bir ön teste tabi tutulmakta. Daha sonra da etkinlikleri yaptıktan sonra yine bu etkinliklerle ilgili son test uygulamasını yaparak öğrencinin bu konudaki gelişimi başlangıçta yer alan uygulama sonuçları bölümündeki burada doğru cevapları ve yanlış cevapları öğrencinin yazılarak bunların ortalaması alınarak öğrencinin ne kadar bir gelişim gösterdiği ortaya konulmaktadır. Bu yönüyle kitap diğer görsel yeteneği geliştiren kitaplardan farklılaşmaktadır. Kitabın içerisinde 9 farklı konu yer almaktadır. Bunları zaten kitabın başında göreceksiniz. Labirentler, benzerlikler, eşleştirme, benzer şekilleri bulma, kelime tamamlama, saklı şekilleri bulma, görsel organizasyon, görsel hafıza ve farklı olanı bulun. Kitapta en çok görsel hafıza konusundaki etkinlikler yer almaktadır. Bu konuda kitap öğrencilerin görsel hafızalarını, kısa süreli hafızalarını geliştirmeye daha çok ağırlık vermiştir. Kitabın en son bölümünde etkinliklerle ilgili cevapların yer aldığı bir bölüm bulunmaktadır. Öğrenciler ya da sizler bu cevaplara bakarak yapılan çalışmanın ne kadar doğru olduğunu, olmadığını buradan kontrol edebilirsiniz. Kitap toplam 192 sayfadan oluşmakta. Oldukça zengin içeriğe ve etkinliklere sahip bulunmaktadır. Hepinize tavsiye ediyoruz. Görsel Yetenek Geliştirme 1. Kitap.